Evet, zirvede foto çekimleri devam ediyor. on bir Aralık Dünya Dağ Günü Esrük Dağı'na zirve tırmanışı programındayız. Şu an Yaşar Kemal'in köyü olan Ünseli'deyiz. Karşıda Van Gölü. Ünseli köyünden şimdi yavaş yavaş tırmanışımız başlıyor. Saat şu an saat sekiz yirmi iki ve tırmanışımız başlıyor. Evet, yürüyüşümüz devam ediyor. Şu an e, araç yolundayız. Şöyle göstereyim. Şöyle araç yolu var yukarıdaki yaylaya kadar. Araç dediğim işte bir traktör yolu. Hemen sağımızda Van Gölü. Şu an saat dokuz. Ara ara şöyle yoldan gidiyoruz. Bazı yerlerde kestirmeden vurup yukarıya doğru çıkıyoruz. Şimdi ilk hedefimiz mağara dediğimiz yer. Mağarada su tazeleyeceğiz. Biraz e, kahvaltı işini mağaradan sonraya bırakacağız. Öyle yavaş yavaş çıkıyoruz. Esrük Dağı karşıda görünüyor. Şurası karlı bölge. Biraz yoldan devam edeceğiz. Sonra karşıdan mağaraya doğru geçeceğiz. Mağarada şu karşı tarafta bir yerde. Şimdilik yoldan devam ediyoruz. Yol kayaların etrafından döndüğü için bize direkt buradan kestirmeden kayalardan çıkıyoruz. Yine patikaya çıkacağız. Patikadan sonra mağaraya doğru. Aşağıda görünen Ünseli, Yaşar Kemal'in köyü. Bir saattir yoldayız. Hemen şu kayaların altı da gireceğimiz mağara. Mağara dediğimiz yer. Şu an saat dokuz buçuk. Mağara yolunu geçip mağarada dinlenip suyumuzu alıp buradan tekrar dönüp şu üst taraftan çıkacağız. Ee, Esrük arka tarafımızda kalıyor. Yani zirvesi o tarafta kalıyor. Mağarayı görmeyenler görsün diye bir girelim dedik. Şu an mağaranın girişi karşıda.
Ya dehşet bir şey ya.
Evet, şöyle bir manzaramız. Arkadaşlar mağara giriş yapıyor şu anda. Mağara çok büyük değil ama yani buraya göre güzel bir atmosferi var. Kışın mağara tırmanışı yapıyoruz. Sadece mağaraya kadar, zirve değil.
Oo Taner, baksana harika bir şey. Kaptan Derya.
Evet.
Evet, mağaraya giriş yaptık. Çok bir mağara gibi değil, çok derin bir şey değil ama şurada küçük lezzetli bir suyumuz var. Mağara manzarası. Seyda. Yer Seyda. Evet, şu an saat on yirmi dört. onu yirmi dört geçiyor. Şu an mağaranın içindeyiz. Tamam, çıkıyoruz. Şimdi mağara, şu an mağaranın girişindeyiz. Tam herkes kahvaltısını yapmaya çalışıyor. Ben de tam drone kaldıracağım, bir görüntü alacağım. Bir tane asker, bir komutan, artık koruyucu kimse silahını çekmiş üstüme doğru geliyor. Bir baktım etrafıma sarılmış komple. Aman tanrım! Aman tanrım dedim. Demek biz çıkarken haber vermemişiz. Yani ben daha doğrusu haber vermeyi unuttum. Benim hatam. Çevremiz sarıldı her neyse. Komutanlar bağıra bağıra geliyor. Siz kimsiniz falan filan. Size sıkacaktır falan filan muhabbeti. Terör bölgesi muhabbetine. Mülteci de varmış da buralarda. Biz de haber vermediğimiz için mülteci şeyine girmişiz. Her neyse komutan böyle bağıra bağıra geliyor. Silah elinde. Herkesin kimliğini toplayın. Dedim tamam, bu tur iptal olacak diye düşünüyordum. Neyse, devamını alttan anlat. Evet, saat on bir patikadayız. Hafiften karlı.
Çok güzel görünüyor. Süpan efsane duruyor. Tam karşıda.
Evet, saat on iki. Yine bir moladayız.
bin beş yüzü aldığında kaç ay, bir aylık mı oluyor?
Valla biz
Evet, şu an saat bir. İkinci su kaynağının oradayız. Buradan son suyumuzu alıp yukarı zirve yapacağız. Tekrar burada dönüşte buraya inip yemeğimizi yiyip geri döneceğiz.
Yasin abi şu anda Koşablak Çeşmesi'ndeyiz.
Duyamadım.
Koşablak Çeşmesi.
Burasının ismi Koşe Blak.
Koşablak Çeşmesi.
Koşe abla mı, Koşe Blak mı?
Koşablak.
Blak.
Blak.
Bulak yani. Gıdık bulağı değil.
Vay, buradan güzel görüntü varmış.
Arkadaşlar lütfen rica ediyorum, kimse bir şey atmasın. Bak sigara paketi buldum az önce.
Evet, e, ikinci durağımız, yani ikinci su noktası burasıydı. Oradan sonrası biraz zorlayıcı. Geçen son tırmanışta bir üyemiz burada ayağını kırmıştı. Ona da buradan selamlar. Çok bir mesafe kalmadı oradan sonra. Yani iki yüz iki yüz elli metre kaldı. O da böyle sürüyor. Ondan sonra zirve. Şimdi zirveye doğru gidiyoruz. Şöyle taşların arasından, kayaların arasından. Sağ tarafta Süphan Dağı. Zirveden şimdi daha net bir görüntü alacağız. Evet, az bir kısım kaldı zirveye.
Bekler misin? Bir saniye.
Zirveye çok az bir mesafe kaldı. Birazdan zirvedeyiz. Evet. Zirveye çok az bir mesafe kaldı. Şimdi zirveye doğru çıkıyoruz. Arkada Van Gölü, Süphan. Şuradan da bulutlar geliyor bize doğru. Evet, şu an burası Esrük Dağı'nın zirvesi. Şimdi biraz soğuk, hemen oradan bir görüntü alacağım. Sonra montu giyip tekrar oraya çıkmam lazım. Karşıda görünen Pir Reşit Dağı ve üstündeki radarı. Karşı. Hemen arkasında Ağrı Dağı görünüyor. Burada bir hemen montumu giyip sonra çıkmam lazım zirveye. Montumu giydim. Zirve bayağı esiyor. Şimdi zirveye çıkıyoruz. Mehmet abi rakım kaç?
Ben Ağrı'yı göreceğimizi hiç tahmin etmiyordum. Vallahi bak. Bu bana oldu.
iki bin dokuz yüz kırk iki. Şu an neydi? Apple Watch miydi abi? Apple Watch yedi. Kaç gösteriyor?
Şansımız varsa
iki bin dokuz yüz kırk bir metre diye gösteriyor. Dur abi, bir fotoğraf alayım şuradan. Tamamdır. Evet. Bir zirve turu yapalım. Ali Baran, şu baton benim arkadaki. Evet. Esrük Dağı'nın zirvesi. Hemen karşıda görünen Ağrı Dağı. Abi fazla yaklaşma istersen o tarafa. Altı boş olur, birden kayar gidersin.
Evet, zirvede foto çekimleri devam ediyor. Şu köşeden arkadaşlar karşıda Ağrı Dağı'nı da almaya çalışıyor. Şöyle bir şeye doğru bakalım. Evet. Karşı tarafta görünen de Pir Reşit Dağı. Yani üstünde de Pir Reşit radarı var.
Biraz öyle, biraz öyle.